Evet, yeni bir videodan merhaba. Benim kuzuma, prensesime nazar değmesin diye kapşonunu çektik. Sadece dudakları gözüksün dedik. Ha, herkes kem gözle bakar, Allah muhafaza. Burada yanımda Aycan kızım. Burada da çok değerli annesi. Çok bizim trafik korkumuz vardı. Bebeğimiz oldu. Bir tık bir tık vardı. Aslında araba kullanmayı çok da iyi biliyormuş. Kendisi bunu sadece farkında değilmiş Aycan.
Hı hı.
Ama hakkını yemeyeyim, annesi çok büyük destekçisi. Hep onunla beraber, arkada çocuğuyla beraber çıkıyoruz ki yarın bir gün trafikte çocuk varken arabada ben ne yaparım, işte çocuğum var, trafikte hata yapar mıyım, eder miyim diyen annelerimiz var çoğunlukta.
Evet.
Bu videoda aynı zamanda onlara gelmiş olsun. Hiç korkmayın. Sadece inanacağız. İnanıyorsak üstünsünüzdür diye başaracağız biz. Başaracağımıza inanmamız lazım değil mi ablacığım?
Başarının şeyi inanmaktır.
He, bak ne güzel bak sen.
Panik de olmayacak.
Başarı inşallah ben de başaracağım.
He.
Soğukkanlı da olacağız.
<laughs>
Şimdi Aycan kızım e, e, bunu başarmaya zaten çok yakın bir aday. E, Aycan'ımı hallettikten sonra e, bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde ders verişlerimiz. Yani bir gün, üç gün, beş gün, yedi gün, dokuz gün. E, onun kararını daha henüz veremedik. Bugün ikinci günümüz. Bir çalışma şeyimiz oldu. Zaten o bir tanışma faslı oluyor bizde. Onu bir yaptık. Aycan başarılı. Aycan'ı tamam yaptıktan sonra bu işi. Aycan yeter, sen artık bana ihtiyacın yok kızım. Sen kendin çıkar gidersin. Bakın şöyle trafikte de görün ya. Şu an akışı falan maşallah. Burada sol sinyalimizi verelim Aycan. Bir tekerleğimizi çizgiye atalım. Ondan sonra çizgi genişledikçe arabamızı da o çizginin içerisine. Heh, çok güzel. Gördüğünüz gibi burada bizim e, güzergahımız A güzergahından çıkardım. Ehliyeti aldı, unutmamış da zaten güzergahı. Aycan tamam sen artık oldun deyince annesini alacağız emanet olarak. Annesi de yani ablamız da iki bin on birde almış ehliyeti. Üzerinden on üç on dört sene, on beşinci yıla gelmiş. Ee, başlarından bir talihsiz kaza gelmiş geçmiş. Tabi Allah buradan da e, tüm ümmeti Muhammed'i görünür görmez burada kontrollü geçiş diyor ya Aycan, dikkat edeceğiz.
Hı hı.
İlk fırsatta evet, şimdi burada şey trafik malum, e, gelenin hakkı.
Yol boş olunca fırlayacağız.
Burada ilk fırsatta yol müsait olduğunda açacağız kendimizi. E, tabii bak şimdi şu minibüs de geçsin Aycan, tamam mı?
Bunlar geçti ama. Ay.
Çek ayağını frenden şimdi. Heh, hafif gazla. Bas, korkma. At kendini. İkinci şeride at ama Aycan.
Fırladığını görün.
İkinci şeride at. Bas, korkma. İkinci şeride at demem de şöyle de canlı canlı göstereyim. Bu birinci şerit. Şu ikinci şerit. Neden ikinci şerit? Birinci şeritten gelen yetmişle geliyor. İkinci şeritteki daha yavaş.
Evet.
Biz de buradan çıkarken direkt yetmişle çıkamayacağımız için yavaş gidenin şeridine atmamız lazım. O sebepten de hem doğaçlama gelişiyor hem dua ediyoruz. Dua da yarım kaldı. Allah bizlere ayağını gazdan çek kızım. Kırmızı yanıyor. Görünür görünmez kazalardan, belalardan, nazarlardan, musibetlerden, hastalıklardan, kem gözlerden, doğal afetlerden, sel, yangın, su, deprem, bilmediğimiz türlü afetlerden muhafaza buyursun. Dost düşman demeyelim. Bir de birbirimize düşman olmayalım. Ne diyor ayet-i kerimede? İnnemel müminune ihvetun. Müminler ancak kardeştir. Dolayısıyla bizi düşman olmaya yasaklıyor aslında. Hani kısaca böyle bir Ya altını çizip üstünde parantezle kapatmış oluruz. Bu şekilde e, ben araba kullanmaktan korkuyorum. Sıkıntım var hocam. Bize de yardımcı olur musun? Ya da yardımcı olacak hocalarımız var mı? Türkiye'nin neresinde olursanız olun arkadaşlar. Sadece Balıkesir ili için konuşmuyorum bakın ben. Onu da baştan belirteyim. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız. Dolayısıyla kısacık bir videomuzdu. Aycancığım, buradan seni tanıdığım için o kadar mutluyum.
Ben de mutluyum çok hocam.
Çok çok yani mesut bahtiyarım çünkü çok sıcak bir aile ortamı. Burada canım ablacığım. Ondan sonra bebişimiz,
Çok teşekkür ederim sizden. Allah razı olsun.
Bebişimiz arkada uyuyor.
bebişimiz. Böyle bir aile ortamında gidiyoruz.
Evet.
Allah'ın izniyle bu işi yapacağız. Zaten son sürüşümüzde de Aycan'ı artık yollara emanet edeceğim de de o gün de bir video çekmiş oluruz.
İnşallah.
Doğaçlama gelişmiş olur. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve inayeti tüm inananların üzerinde olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. See you later inşallah.
İnşallah.